Örnek bir. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasından otuz metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla atılan cisim L noktasına büyüklüğü V olan hızla çarpıyor. Buna göre V kaç metre bölü saniyedir? Buradaki kinetik artı potansiyeli toplayacağız. Sonra buradaki mekaniğe bakacağız işte. Ee, burada kinetik bir bölü iki m v kare, bir bölü iki m ne m kalsın, m v kare ne dokuz yüz gider dört yüz elli m artı bu ne M G H M G'miz on H yani sekiz yüz eder yani sekiz yüz M topladığımız zaman bin iki yüz elli M eşittir. Buradaki kinetiği olması gerekiyor. bir bölü iki M V kare. Sonra bu iki karşıya çarpı olarak gider. iki bin beş yüz M'ler de gider zaten. iki bin beş yüz eşittir V kare. Bunu köke aldığımız zaman elli eşittir V olur. Örnek iki. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda K noktasından kırk metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi atılan cismin yerden otuz beş metre yükseklikteki L noktasının hızının büyüklüğü ve buna göre V kaç metre bölü saniyedir? Burada potansiyel yok, sadece kinetik var. Kinetiği hesapladım. bir bölü iki M V kare. Potansiyel var da sıfır. M V kare kırk ne? Karesi bin altı yüz gider, sekiz yüz M kalır. Eşittir. Buradaki kinetik bir bölü iki M V kare eşittir. M ne? M G'miz on H üç yüz elli M. M'ler gider, M'ler ortak. Attın karşıya ne oldu? dört yüz elli eşittir. V kare bölü iki. Attın karşıya dokuz yüz eşittir V kare. Kökü aldın, kökü aldın. V eşittir otuz metre bölü saniye. Örnek üç. Eşit bölmelere ayrılmış yatay yolun yalnız L arası, L P arası sürtünmelidir. K noktasında durmakta olan cisme F kuvveti M noktasına kadar uygulanıp kaldırılıyor. Cisim P noktasında durduğuna göre sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç F'tir? Ee, bu buraya kadar iş yapıyor. Yani F iki x. iki x. Ondan sonra buraya kadar da sürtünme işi yapıyor. Sürtünme işi duruyor. Yani eşittir sürtünme olması lazım. Buradan başlayıp buraya üç x yol gidiyor. F S. Sonra x'ler gider. Bize F S lazım. üçü karşıya attığımızda F S eşittir iki F bölü üç çıkar. Örnek dörde geçelim.
Buradan kinetiği bulalım. bir bölü iki M dedi iki, yani ikiler gider ve kare dört yüz, dört, yirminin karesi dört yüz eşittir. Burada potansiyel, e, kinetik sıfır potansiyel var. Potansiyel ne? iki M ne? iki M G H, M G H. M iki G'miz on çarpı H'ımız on beş çarptık. Burası üç yüz. Geriye kalan ne? Sürtünme kuvveti. Yani yüz jüllük sürtünme kuvveti varmış. on Newton'muş ve sabitmiş. on çarpı yani X delta X yani yol değişimi eşittir yüz joule yapıyormuş. Onu karşıya attığımızda delta X zaten şeye çıkar. on metre çıkar. Beşinci örnek. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun yalnız L M arası sürtünmelidir. K noktasından E kinetik enerjisiyle geçen M kütleli cisim L noktasına kadar çıkıp geri dönerek L noktasına duruyor. Buna göre cismin kinetik enerjisi E kaç M G H'tır? Burası ne? E yani kinetik enerji artı M G H. M G H eşittir. Ee, üç M G H artı V ısı. <clears throat> Bu üç M G H'e kadar buraya geliyor. Burada üç M G H'lık bir şey oluyor. Sonra buraya kadar geliyor. Yani V ısı üç M G H'e eşit oluyor. üç M G H eşittir V ısı. Sonra bu V ısı yerine üç M G H yazıyoruz. altı M G H olur. M G H altı karşıya attık. E eşittir beş M G H. Şekilde yolun yalnız yatay bölümü sürtünmeli olup sürtünme katsayısı sabittir. K noktasına serbest bırakılan iki M kütleli cisim L noktasına duruyor. Nokta arası uzaklık eşit olduğuna göre K'dan bırakılan üç M kütleli cisim nerede durur? Ee, bu iki M G H, yani buradaki potansiyel burada kinetiğe dönüşüyor. Buradaki kinetik de burada ısıya dönüşüyor. Buradaki potansiyel işte potansiyel iki M G H. Sonra V ısı da neydi? Yani V ısı yani F S çarpı X dersek buraya iki X iki F S F S çarpı iki X. F S neydi? Kat sayısı yani sürtünme katsayısı çarpı iki M G idi. Yani M G idi. Burada M iki M iki M G olur. Çarpı iki X. Burada iki M G H var. Eşittir. M G'ler gider. Yani burada ne kadar kütlesi olursa olsun onlar burada sadece yine aynı şey olacak. Bu yüzden her zaman N'de durur.
Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K, L, M, L, M, M, N, N, P, N, R, P, R işte bölümleri uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre yalnız N P bölümü sürtünmelidir. K noktasında ilk hızsız harekete başlayan cisim R noktasına geri dönüyor. Buna göre R yoluna hangi bölümünde ulaşıncaya kadar yolun hangi bölümünde öteki bölümlerden daha kısa sürede geçmiştir? İlk hızsız, yani burada hızlanıyor, burada daha da hızlanıyor, burada daha da hızlanıyor, burada yavaşlayıp burada yavaşken yukarı çıkıyor. Yani en hızlı burada oluyor. Cevap M N Ceyhan. Yedinci örnek, K noktasından büyüklüğü on iki metre bölü saniye olan hızla geçen iki kilogram kütleli cisim eğik düzlemde L'den sekiz metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla M'den büyüklüğü iki metre bölü saniye hızla geçiyor. K, L, L, M yollarının sürtünme olup olmadığı hakkında ne söylenebilir? Burasının büyüklüğü dört M'miş. iki kilogram iki M G H burası iki M G H. G'miz iki. G'miz on. iki kere on yirmi. yirmi kere dört seksen M potansiyeli çıkıyor buradan. Burada sıfır desek bir bölü iki M V kare. Hemen yapalım. bir bölü iki M V kare M iki gider. V'miz on iki. on ikinin karesi de yüz kırk dört. Sonra sekiz metre bölü saniyeye düşüyor. Yani bir bölü iki, iki ikiler gider. sekizin karesi altmış dört. altmış dörde düşüyor. Diyor ki her ikisi de sürtünmeli, K L'de daha fazla. Her ikisi de sürtünmeli, L M'de daha fazla. K L sürtünmeli, L M sürtünmesiz. K L sürtünmesiz, L M sürtünmeli. Her ikisi de sürtünmesiz. Buradan çıkarttığımız zaman bunu seksen eder. Bu da seksen M'di zaten. Yani burası sürtünmesiz olabilir. Yani sürtünmesiz. K L sürtünmesiz. Ondan sonra burası ne? iki M. G zaten on, yirmi, yirmi kere iki, kırk M'de burası. kırk işte kırk, seksen. Burası sürtünmesiz zaten. Sürtünmesiz kesin. Sonra burası kırk sekiz. Burayı da altmış dört olarak bulduk. Burası ne? M G H'tan. Ee, ikiler gider. iki kere iki dört. Ne oldu? altmış oldu. Ama burası sürtünmesiz. L M sürtünmeli. Yani K L sürtünmesiz, L M sürtünmeli. Cevap Denizli.
Düşey kesiti verilen yolda K'dan serbest bırakılan M kütleli cisim L ve M'de eşit büyüklükteki hızla geçiyormuş. Buradan buradan aynı hızla geçiyorsa burası sürtünmelidir. Çünkü burası sürtünmesi olsa aynı hızla geçmemesi lazım. L M arası sürtünmelidir demiş. Tamam, doğru. Cisimler M'den serbest bırakılırsa neye çıkamaz? Sürtünmesiz neye çıkmasın ki, çıkar. Yanlış. L M arasında kaybedilen potansiyel enerjinin tamamı ısıya dönmüştür. Doğru. Cevap bir üç Denizli. Dokuzuncu örnek. Sürtünme katsayısı bir bölü dört olduğu yatay düzlemde K noktasında durmakta olan cismin büyüklüğü on beş Newton olan yatay kuvvet L noktasına kadar uygulanıyor. Buna göre L cisminin L noktasından geçerken sahip olduğu hızın büyüklüğü kaç ve metre bölü saniyedir? yirmi Newton bu aşağı baskı uygular. bir bölü dört demiş. yirmi çarpı bir bölü dörtten de beş Newton'luk bir sürtünme kuvvetimiz var. Yani on Newton'la çekiyor. Ee, on kere ikiden işi bulalım. on kere iki değil, yanlış. on kere ondan işi bulalım. yüz joule eşittir. Ee, burada V hızıyla gidiyormuş. Burada burada ise V hızıyla gidiyor. Yani bir bölü iki M V kare. M'imiz iki. İkiler gider, V kare kalır. yüz eşittir V kareden V eşittir on metre bölü saniyedir. Cevap Edirne. İkinci sorumuza geçelim. Şekildeki yatay yolun yalnız K M arası sürtünmelidir. Sabit F kuvveti F yolunun noktası K. F kuvveti K noktasından N noktasına kadar uygulanmaktadır. Cismin K noktasındaki hızının büyüklüğü V, M'de iki V, N'de üç V oluyor. Buna göre K M arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç F'tir? Şimdi iki tane denklem yapacağız. Bir bununla bunu, bir de bununla bu arasında. İlk önce bunu yapalım. Sürtünme kuvveti buradan büyük ki hızı artmış. O yüzden F eksi F S iki x'ten işi buluyoruz. Eşittir. Buranın şey. Sonra buranın kinetik enerjisini bulacağız. bir bölü iki M V kare ama son yani ilk önce V son, V son eksi V ilk olacak. Yani iki V kare, yani dört V kare eksi üç V karede şey bir V kareden üç V kare gelir.
Ondan sonra bir de daha denklem yapacağız. Bize şu denklemi yapacağız. Aynısını. Bu sefer fx buraya x, burası x, burası x. Fx eşittir bir bölü iki m V'miz üçün karesi dokuz v kare, dört v kare çıktı beş v kare. Bunları taraf tarafa böleceğiz. Böldüğüm zaman şu x'ler gider. bir bölü iki m, bir bölü iki m gider. V kareler gider. Yani üç bölü beş eşittir iki f eksi iki f s bölü f. Taraf tarafa çarparsak işte üç f eşittir on f eksi on f s. on f s buraya, üç f buraya gelirse on f s eşittir yedi f olur. Bize büyüklük kaç f'tir diyor. O yüzden f'e yanlış bırakacağız. Karşıya attığımızda böyle on bölü on onlar gider. F S eşittir yedi f bölü on. O da yedi bölü on Ceyhan. Sürtünmesiz yatay düzlemde M kütleli cisme büyüklüğü F bir olan kuvvet uygulandığında şekil birde K'dan V, L'den iki V büyüklüğündeki hızla geçiyor. Aynı cisim şekil ikide F iki kuvvetin etkisiyle K'dan iki V, M'den üç V büyüklüğündeki hızla geçiyor. Buna göre F bir bölü F iki kaçtır? Ee, şeyden bulacağız. İş eşittir kinetikten işte. İş ne? F bir sürtünme için şey yok. X F bir X eşittir bir bölü iki M iki V kare nedir? iki V'nin karesi dört V kare. Bu da V kare çıkart üç V kare bölü F iki iki x eşittir bir bölü iki M dokuz V kare eksi beş dört dört V kare beş V kare eder. Hmm, x'ler gider. bir bölü iki m bir bölü iki m gider ve kareler gider. F bir bölü iki F iki eşittir üç bölü beş olur. Ee, içler dışlar çarpımı yaparız. altı F iki eşittir beş F bir yapar. Bize F bir bölü bu buraya gelir. Bu da buraya gider. altı bölü beş eşittir F bir bölü F ikidir. O da Adana.
<clears throat> Diğer soruya geçelim. iki metre boyunda on metre enindeki dört kilogram kütleli türdeş cisim birinci konumdayken ikinci konuma getirilmek için her çekimde karşı yapılan iş kaç jüldür? iki metre demiş, tam ortasına ortası şurası ağırlık merkezi. bir metrelik M G H'den yapacağız. Burası bir metre. M dört H G on H bir. dört kere ondan kırk jüllük bir potansiyel enerji var burada. Buraya çıkartılmış. beş metre, beş metre. Yine dört, on. Burada neydi? Ee, M, G, H'da birdi. Burada ise M dört çarpı G on çarpı beş. on kere beş elli, elli kere dört iki yüz. Bundan bunu çıkartacağız. Zaten bu vardı. Ne kadar buraya yapmışlar? iki yüz eksi kırk jülden eşittir yüz altmış jül. Örnek on üç. M kütleli X, Y, Z cisimleri K, L, M noktalarına çıkarmak için yapılması gereken minimum işler V X, V Y, V Z'dir. Buna göre V X, V Y, V Z aşağıdakilerden hangisidir? Yani F, F çarpı H M G H eşit. Yani M G H'ı bulacağız. Bu kadar basit. M, G normal G, M, G, H burası. Burası da M G H. Bu da M G iki H, yani iki M G H. Buradan ne olur? V Z büyük V X V Y, yani cevap Denizli. Diğer sorumuza geçelim. Kenar uzunluğu iki H olan M kütleli özdeş ve türdeş dört küp şekil birdeki gibi konumdan şekil ikideki konuma getiriliyor. Buna göre yer çekimine karşı yapılan iş kaç M G M G H'tır? Bunun orta noktası burası. üç M H, üç M G H. Burası da üç H, M daha üç M G H. Toplam altı M G H. Burası üç M, üç H, dokuz M G H. Burası da üç M G H, on iki M G H da burada. Çıkarttığımız zaman altı M G H diyor. Bize kaç M G H demiş? M G H çıkar, altı M G H'tır. Sürtünmesi ilk düzlemde K noktasında durmakta olan iki kilogram kütleli cismi ilk düzlemde paralel K büyüklüğünde kuvvet L noktasına kadar etki ediyor. Buna göre cismin L'deki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi ilk önce işi bulalım. on üç çarpı beşten iş altmış beş jüldür. Eşittir.
M G H artı bir bölü iki M V kare. İlk önce M G H'ı bulalım. M iki çarpı G on çarpı H iki artı bir bölü iki M ne? iki çarpı V kare. Biz V kare arıyoruz. Bunlar gider. V kare kalır burada. Buradan da iki kere iki dört. Buradan kırk gelir. kırk karşıya attık. yirmi beş eşittir V kare ve buradan beş gelir. beş metre bölü saniye. Yay sabiti iki yüz Newton bölü metre olan yayın ucuna iki kilogram kütleli cisim asılarak dengeye gelmesi sağlanıyor. Ona göre yayda, yayda depolanan potansiyel enerji kaç jüldür? Bu yirmi Newton yapıyor. iki yüz Newton'da bir metre aşağı indiriyormuş. O zaman yirmi Newton'da sıfır virgül bir metre indirir. Şimdi bize neydi formülümüz? bir bölü iki K X kareydi. bir bölü iki K'mız ne? iki yüz çarpı bir bölü on. Sonra bununla bu gider. Bununla da bu gider. on jül olur. on yedinci örnek. Sürtünmesiz yatay düzlemde yay sabiti dört yüz Newton metre olan yay bir metre sıkıştırılıp serbest bırakılıyor. Buna göre dört kilogram kütleli cisim yaydan ayrıldığında hızın büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Yayın şimdi bir potansiyelini, esneklik potansiyelini bulalım. bir bölü iki K yani dört yüz çarpı x kare, yani bir birin karesi bir. Bu bununla gider, iki yüz olur. Yani iki yüz eşittir bir bölü iki. Şimdi bunun kinetiğini buluyoruz. Bu bunun kinetiği aktaracak ya. bir bölü iki m yani dört çarpı v kare. dörtler iki olur. iki karşıya attın. yüz eşittir v kare. V eşittir on metre bölü saniyedir. Diğer sorumuza geçelim. Düşey kesiti şekilde verilen sürtünmesiz yolda yay sabiti altı yüz kırk Newton metre olan yay x kadar sıkıştırıp serbest bırakılıyor. iki kilogram kütleli cisim K noktasından on metre bölü saniye büyüklüğünde hızla geçiyor. Buna göre yayın sıkışma miktarı x kaç metredir? Yayın sıkışma miktarını sormuş.
Yani bir bölü iki K yani altı yüz kırk x kare eşittir M G H neymiş? iki kilogram. G neymiş? onmuş. iki çarpı on çarpı H da dört artı bir bölü iki M V kare, yani kinetiği de var bunun. bir bölü iki M ne iki V kare onun karesi de yüz. İkiler gider, yüz kalır burada. Burada ise kırk kırk iki seksen kalır. Toplam yüz seksen eşittir. altı yüz kırk da gider iki ile üç yüz yirmi x kare eşittir yüz seksen. üç yüz yirmiyi karşıya attık. Ee, x kare eşittir yüz seksen bölü üç yüz yirmi. Bunu bir sadeleştirelim. doksan bölü yüz altmış. Şu sıfırlar gider. dokuz bölü on altı. Bunu da kökü aldığımız zaman eşittir x'i bulacağız. O da üç bölü dört.